Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda alemler ile ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi kırk yedi, yüz yirmi iki, yüz otuz bir ve iki yüz elli birinci ayetler. Ey İsrailoğulları! Size ihsan ettiğim nimetlerimi ve bir zamanlar sizi bütün kavimlere üstün kıldığımı hatırlayın. Rabbi ona teslim ol buyurmuş, o da alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Nihayet Allah'ın izniyle onları bozguna uğrattılar. Davud da Calut'u öldürdü. Allah Davud'a hükümdarlık ve hikmet verdi. Ayrıca ona dilediği pek çok şey öğretti. Eğer Allah bu şekilde insanların bir kısmı eliyle diğer bir kısmını bertaraf etmeseydi, hiç şüphesiz yeryüzü fesada uğrar, dirlik ve düzen kalmazdı. Fakat Allah bütün varlıklara çok büyük lütuf ve inayet sahibidir. Ali İmran suresi otuz üç, kırk iki, doksan yedi ve yüz sekizinci ayetler. Muhakkak ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini tertemiz bir hülasa halinde seçip bütün insanlık üzerine üstün kılmıştır. Bir vakit melekler şöyle demişti: Meryem, şüphesiz ki Allah seni seçti, tertemiz yaptı ve seni dünyadaki bütün kadınlara üstün kıldı. Orada apaçık deliller, alametler ve İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren herkes emniyette olur. Bundan dolayı hacca gitmeye gücü yeten insanlara Beytullah'ı ziyaret etmek Allah'ın bir emridir. Kim Allah'ın emrini inkar ederse şunu bilsin ki Allah'ın hiç kimseye ve hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir ki Resulüm, onları sana dosdoğru olarak okuyoruz. Allah hiç kimseye zulmetmek istemez. Maide suresi yirmi, yirmi sekiz ve yüz on beşinci ayetler. Bir zamanlar Musa kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. O içinizden peygamberler gönderdi. Sizi hükümdarlar yapıp daha önce köleyken hür insanlar haline getirdi. Dünyada hiç kimseye vermediği şeyleri size verdi. Sen beni öldürmek için elini uzatsan bile ben seni öldürmek için elimi uzatacak değilim, çünkü ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım. Allah da şöyle buyurdu: Ben o sofrayı size elbette indireceğim, fakat bundan sonra içinizden kim nankörlük edip inkara saparsa hiç şüphesiz ben onu dünyalar içinde hiç kimseyi cezalandırmadığım şekilde cezalandıracağım. En'am suresi kırk beş, yetmiş bir, seksen altı, doksan ve yüz altmış ikinci ayetler. Böylece zulmedip duran o kavmin kökü büsbütün kesilmiş oldu. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Onlara şöyle söyle: Allah'ı bırakıp da bize bir fayda ve zarar vermeyen o sahte tanrılara mı tapalım? Allah bizi doğru yola erdirdikten sonra ökçelerimiz üstüne gerisin geri küfre mi dönelim? Tıpkı bize gel diye kendisini yolun doğrusuna çağıran arkadaşları varken onları dinlemeyip şeytanların ayartmasına kapılarak yeryüzünde şaşkın şaşkın dolaşan ahmak kimsenin durumuna mı düşelim? De ki, Allah'ın gösterdiği yol en doğru yoldur. Bize alemlerin Rabbine teslim olmamız emredildi. Aynı şekilde İsmail'i, Elyesa'ı, Yunus'u ve Lut'u da doğru yola erdirdik. Onların hepsini diğer insanlara üstün kıldık. İşte o peygamberler Allah'ın her bakımdan doğru yola erdirdiği kimselerdir. Öyleyse sen de artık onların yoluna tabi ol ve şöyle de: tebliğime karşılık sizden hiçbir ücret talep etmiyorum. Bu Kur'an akıl sahibi bütün varlıklar için bir hatırlatma ve bir öğütten ibarettir. De ki şüphesiz benim namazım, bütün ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Araf suresi elli dört, altmış bir, altmış yedi, seksen, yüz dört, yüz yirmi bir ve yüz kırkıncı ayetler. Şüphesiz sizin Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa istiva eden, gündüzü kendisini süratle kovalayan, geceyle bürüyüp örten, güneşi, ayı ve yıldızları emrine boyun eğdiren Allah'tır. Bilin ki yaratma da, emir ve idare yetkisi de yalnız O'na aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah yüceler yücesidir. Nuh şunları söyledi. Ey kavmim! Bende hiçbir sapıklık yoktur. Bilakis ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Hud şöyle dedi. Ey kavmim! Bende herhangi bir çılgınlık ve beyinsizlik yoktur. Bilakis ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Lut'u da peygamber gönderdik. Kavmine şöyle dedi. Dünyada sizden önce hiç kimsenin yapmadığı o iğrenç işi bir yol haline getirip nasıl irtikap ediyorsunuz? Musa şöyle dedi. Ey Firavun! Ben gerçekten alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Ve şöyle dediler. Alemlerin Rabbine iman ettik. Musa şöyle devam etti. Allah sizi ihsan buyurduğu iman ve din sayesinde diğer bütün milletlere üstün kılmışken ben size ondan başka ilah mı arayayım? Yunus suresi on ve otuz yedinci ayetler. Onların cennette Allah'ım sen her türlü kusurdan ve ortaktan uzaksın diye dua edecek, birbirlerine olan iyilik ve afiyet dileklerini ise selam sözüyle sunacaklardır. Dualarının sonunda da alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun diyeceklerdir.
Bu Kur'an Allah kelamı olup ondan başkası tarafından ortaya konulabilecek bir kitap değildir. O kendinden önceki ilahi kitapları doğrulayan, Allah'ın hükümlerini açıklayan, kendisinde hiçbir şüphe bulunmayan ve alemlerin Rabbinden gelen bir kitaptır. Yusuf Suresi yüz dördüncü ayet. Oysa sen tebliğ vazifene karşılık onlardan bir ücret de istemiyorsun. Bu Kur'an bütün akıllı ve şuurlu varlıklar için sadece bir öğüttür. Enbiya Suresi yetmiş bir ve yüz yedinci ayetler. Ardından biz İbrahim'i ve Lut'u kafirlerin elinden kurtarıp tüm insanlık için feyiz ve bereket kaynağı kıldığımız bir ülkeye ulaştırdık. Resulüm, biz seni bütün varlıklar için ancak eşsiz bir rahmet olarak gönderdik. Furkan Suresi birinci ayet. Bütün sorumlu varlıklara ve kıyamete kadar tüm çağlara uyarıcı olması için seçkin kulu Muhammed'e hakkı batıldan ayıran kitabı bölüm bölüm indiren Allah çok yücedir. Her türlü nimet, feyiz ve bereketin kaynağıdır. Şuara Suresi on altı, yirmi üç, kırk yedi, yetmiş yedi ve doksan sekizinci ayetler. Gidin o Firavun'a ve şöyle deyin. Biz alemlerin Rabbinin gönderdiği elçileriz. Firavun, sahi şu bahsettiğin alemlerin Rabbi de neyin nesi diye sordu. Şüphesiz biz alemlerin Rabbine iman ettik. Şunu bilin ki onlar benim düşmanımdır. Ancak alemlerin Rabbi olan Allah dostumdur. Çünkü sizi alemlerin Rabbi ile aynı seviyede tutuyorduk. En'am Suresi yüz altmış dördüncü ayet. De ki, Allah her şeyin Rabbi iken ben kendime ondan başka bir Rab mi arayacağım? Sevap veya günah herkesin kazancı yalnız kendinedir. Hiçbir günahkar bir başkasının günahını yüklenmez. Sonunda dönüşünüz Rabbinize olacak ve hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz hususları o size bir bir haber verecektir. Şuara Suresi yüz seksen ve yüz doksan ikinci ayetler. Ben tebliğime karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak alemlerin Rabbi Allah'tır. Şüphesiz bu Kur'an, alemlerin Rabbi Allah tarafından indirilen bir kitaptır. Neml Suresi sekiz ve kırk dördüncü ayetler. Oraya gelince kendisine şöyle nida edildi. Ateşin bulunduğu yerdekiler ve çevresindekiler mübarek kılınmıştır. Alemlerin Rabbi olan Allah her türlü noksanlıktan uzaktır. Belkıs'a buyurun saraya girin dendi. Sarayın eyvanını görünce zemininde engin ve duru su olduğunu zannedip eteğini yukarı çekti. Süleyman, bu billurdan yapılmış şeffaf bir saraydır dedi. Belkıs sonunda, Rabbim ben senden başkasına taparak kendime zulmetmiştim. Artık şimdi Süleyman'la beraber alemlerin Rabbine gönülden teslim oluyorum dedi.
Kasas suresi otuzuncu ayet. Musa oraya varınca o mübarek yerdeki vadinin sağ tarafından oradaki ışıyan ağaçtan kendisine şöyle nida edildi. Ey Musa! Şüphesiz ben alemlerin Rabbi Allah'ım. Ankebut suresi altı, on, on beş ve yirmi sekizinci ayetler. Kim cihad ederse ancak kendi iyiliği için cihad etmiş olur. Çünkü Allah hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç değildir. İnsanlardan bir kısmı Allah'a inandık derler. Fakat Allah yolunda bir eziyete maruz kaldıklarında insanlardan gördükleri baskı ve işkenceyi Allah'ın azabıyla bir tutarlar. Rabbinden sana bir zafer geldiğinde ise doğrusu biz de sizinle beraberdik derler. Yoksa Allah onların göğüslerinin derinliklerinde nelerin yattığını çok daha iyi bilmekte değil midir? Fakat biz Nuh'u ve gemide bulunanları kurtardık. O gemiyi de, o hadiseyi de arkadan gelecek bütün insanlar için bir ibret kıldık. Lut'u da peygamber olarak gönderdik. O zaman kavmine şöyle demişti: Gerçekten siz daha önce dünyada hiç kimsenin yapmadığı o çirkin ve iğrenç günahı işliyorsunuz. Secde suresi ikinci ayet. İçinde hiçbir şüphe bulunmayan bu kitap, alemlerin Rabbinden parça parça indirilmektedir. Saffat suresi yetmiş dokuz, seksen yedi ve yüz seksen ikinci ayetler. Bütün alemler içinde selam olsun Nuh'a. Peki başkasına taptığınız halde huzuruna vardığınızda alemlerin Rabbinin size nasıl davranacağıyla ilgili düşünceniz nedir? Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Saad suresi seksen yedinci ayet. Bu Kur'an bütün insanlığa sadece bir öğüt, bir hatırlatmadır. Zümer suresi yetmiş beşinci ayet. O gün melekleri de görürsün, arşın etrafını kuşatmış, Rablerini överek tesbih ediyorlar. Böylece tüm insanlar hesaba çekilecek, aralarında adaletle hükmedilecek ve sonsuz hamdü senalar olsun alemlerin Rabbi Allah'a denilecek. Mü'min suresi altmış dört, altmış beş ve altmış altıncı ayetler. O Allah ki yeryüzünü sizin için yaşamaya müsait bir mekan, göğü de emniyet kalkanı gibi bir kubbe yaptı. Size suret verdi, suretlerinizi de en güzel şekle koydu. Sizi temiz ve helal nimetlerle rızıklandırdı. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Alemlerin Rabbi olan Allah yüceler yücesidir. Bütün nimet, feyiz ve bereketlerin kaynağıdır. O ezeli ve ebedi hayat sahibidir. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse her türlü şirk ve gösterişten uzak durup, ibadet ve taati yalnız Allah'a has kılarak ona yalvarın. Bütün övgüler ve yücelikler alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.
Resulüm de ki, bana Rabbimden apaçık deliller geldikten sonra sizin Allah'tan başka yalvardığınız putlara kulluk yapmam kesinlikle yasaklandı. Bana bütün varlığımla alemlerin Rabbine teslim olmam emredildi. Fussilet Suresi dokuzuncu ayet. De ki, siz yeryüzünü iki günde yaratan Allah'ı inkar edip de başkalarını ona denk mi tutuyorsunuz? Oysa o bütün alemlerin Rabbidir. Zuhruf Suresi kırk altıncı ayet. Nitekim biz Musa'yı mucizelerimizle birlikte Firavun'a ve onun ileri gelen yetkililerine gönderdik. Musa onlara, gerçekten ben alemlerin Rabbinin peygamberiyim dedi. Duhan Suresi otuz ikinci ayet. İsrailoğullarını bir ilme dayanarak çağdaşları olan toplumlara üstün kıldık. Casiye Suresi on altı ve otuz altıncı ayetler. Biz İsrailoğullarına kitap, hüküm ve peygamberlik verdik. Onları temiz ve hoş nimetlerle rızıklandırdık ve kendilerini o zamanki diğer topluluklara üstün kıldık. Her türlü övgü ve yüceltmeler göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Vakıa Suresi sekseninci ayet. O alemlerin Rabbi tarafından parça parça indirilmektedir. Haşir Suresi on altıncı ayet. Münafıkların hali ise tıpkı şeytanın durumu gibidir. Çünkü şeytan önce insana inkar et diye telkinde bulunur. İnsan inkar edince de ben senden uzağım, seninle bir alakam olamaz. Çünkü ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım der ve sıvışır. Kalem Suresi elli ikinci ayet. Oysa Kur'an bütün şuurlu varlıklar için bir öğüt, bir ders, bir hatırlatma kitabıdır. Hakka Suresi kırk üçüncü ayet. O alemlerin Rabbinden bölüm bölüm inmekte olan bir kitaptır. Tekvir Suresi yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu ayetler. Oysa Kur'an bütün şuurlu ve sorumlu varlıklar için bir öğüt, bir uyarıdır. Şunu da bilin ki alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz hiçbir şey dileyemezsiniz. Mutaffifin Suresi altıncı ayet. Öyle bir günde ki bütün insanlar kabirlerinden kalkıp hesap ve ceza için alemlerin Rabbinin huzurunda divan dururlar. Fatiha Suresi birinci ayet. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Azim olan Allah doğru söyledi.